Haberimiz biraz acıklı, dramatik bir haber. Gerçekten öyle. Koronavirüs nedeniyle cenazesi İspanya'da kalan bir genç kardeşimizle alakalı bir haber. Geçtiğimiz ay İspanya'da trafik kazası sonucu hayatını kaybeden ve tüm dünyada yaşanan koronavirüs nedeniyle oğullarının cenazesini teslim almak isteyen Tokaker ailesinin feryadına Barcelona Başkonsolosu Güçlü Kalafat yetişti. Kalafat ailenin cenazeyi teslim alabilmesi için defin işlemlerinin bekletilmesini sağladı. AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Sayın Zafer Sırakaya da İspanya'da yaşanan bu olayı takip ettiklerini ve devletin bu konuda üzerine düşen görevi yaptığını, bundan sonra da bu sürecin takipçisi olacaklarını söyledi.
1 Mart tarihinde tatil için gittiği İspanya'da trafik kazası geçiren ve hayatını kaybeden Aziz Can Tokaker'in naaşı, maktulün ikameti olan Almanya'ya götürülmek istendi. Fakat bu istek dünyayı etkisine alan Covid-19 pandemisi engeline takıldı. İki ülke arasında giriş çıkışların askıya alındığı şu süreçte acılı ailenin feryadına Barcelona Başkonsolosu Güçlü Kalafat yetişti. Ailenin oğullarının cenazesini teslim alabilmesi için tüm bürokratik yollara başvuran Başkonsolos Kalafat, cenazenin aileye teslimi için gerek Türkiye'nin gerekse Başkonsolosluğun tüm yolları seferber ettiğini ancak Sağlık Kurulu raporundan dolayı defnin İspanya'da gerçekleştirdiğini aktardı. Cenazenin İslami usullere göre defnedildiğini belirten ve defin işlemlerine bizzat refakat eden Güçlü Kalafat, içinde yaşadığımız olağanüstü durumun sona ermesiyle birlikte naaşın Türkiye ya da Almanya'ya nakledilebilmesi mümkün şeklinde konuştu. Aile hem evlatlarını kaybetmenin acısını hem de yaşadıkları bu süreci şu şekilde anlattı.
Selamünaleyküm. Ben Uğur Tokaker. Rahmetli kardeşim Aziz Can Tokaker, 24 yaşındaydı. 1 Mart sabahı kaza geçirdi kardeşim. 30 metre uçurumdan düştü. Sonra yandı maalesef. Aynı günde oraya gittim. Tespit etmek için. Bırakmadılar beni önce tespit etmeyi. Dediler DNA raporu gerekli. 2 Mart'ta DNA raporumu verdim. Bana Aziz'in son eşyalarını verdiler. Deri cüzdanı vardı, içinde yanık durumda kimliği vardı, ehliyeti vardı, sigorta kartısı vardı, kan bağışı kartı bile vardı, paraları da vardı. Her şey vardı, bir cep telefonu yoktu. Cep telefonu halen kayıp, bulunmadı, aranmadı mı bilmiyorum. Polis bize bir haber vermedi bu konuda. Sonra dediler ki sizinki yetersiz olunca böyle durumda bazen oluyor, böyle yanık durumlarda. Annenizinkini alacağız. Dediler ki biz Avrupa polisini yollayacağız. Sizinki uyuşmasa annenizinki uyuşur. Ama o gün ben kaldı. Bu 2 Mart'tan halen kimse gelmedi. Sonra 10 Mart'ta haber geldi.
Benimki uyuşmadı diye anneminki gerektiğinde oraya gelmedi. Ya düşünün, annem o kadar zor halde Allah'ın gücüyle yine oğlunun son görevini yapmak için o şekilde annemi oraya götürdüm teyzemle beraber. 12 Mart'ta oraya gittik. Türk Konsolosluğu Allah razı olsun bize çok yardım etti.
AK Parti İstanbul Milletvekili ve Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Alt Komisyon Başkanı Zafer Sırakaya ise 1 Mart tarihinde İspanya'da yaşanan elim bir trafik kazasında hayatını kaybeden Aziz Can Tokaker kardeşimizin defin sürecini en başından beri büyük bir hassasiyetle takip etmekteyiz. Kardeşimizin hayatını kaybettiği trafik kazasının hemen ardından Türk Hava Yolları, Tokaker ailesine cenazenin Türkiye'ye naklini sağlayabileceğini ifade etmesine rağmen İspanyol Adli Tıp Kurumu koronavirüs ile ilgili aldığı tedbirler kapsamında nakle sıhhi sebeplerden dolayı izin vermemiştir. Merhum kardeşimizin naaşı Barcelona Başkonsolosumuz Güçlü Kalafat Bey'in refakatinde kılınan cenaze namazı ile İslami usullere göre defnedilmiş, defin işlemlerinden Tokaker ailesi görüntülü arama ile an be an bilgilendirilmiştir. Merhum Aziz Can Tokaker kardeşimizin naaşının olabilecek en kısa sürede İspanya'dan Türkiye'ye naklinin sağlanabilmesi için Tokaker ailesiyle birlikte Dışişleri Bakanlığımız ve Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Komisyonu olarak hukuki süreci dikkat ve özenle takip edeceğiz.
Evet, orada en azından defin olayı gerçekleşmiş. İleriki bir tarihlerde şu koronavirüs belasından kurtulduktan sonra inşallah aile bu naaşı ya Türkiye'ye ya da Almanya'ya getirtebilecekler ama şu anda mümkün değil. Doktorun vermiş olduğu teknik rapora göre gönderilemiyor. Orada defnedilmesi lazımdı. Sayın Başkonsolosumuz da gerekeni yapmış, kendisine teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi Skype bağlantımız var. Bakalım Skype bağlantımız Ankara'dan Sayın Milletvekilimiz Zafer Sırakaya. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim efendim. Sizinle ilgili bir haber verdik ama sizinle aslında konuşacağımız meseleler bu SGK ile ilgili, biliyorsunuz Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız borçlanma konusuyla alakalı bir sıkıntıları vardı. İşte geçen Temmuz ayının sonuna kadar evraklarını gönderip borçlanma yapabileceklerdi ama sıkıntılardan dolayı yetiştiremediler. Bir de araya şimdi koronavirüs girdi. Bu konuyla ilgili güzel bir çalışmanız oldu. Biz bunu haber olarak duyurduk ama sizin ağzınızdan Avrupalı Türklerle ilgili yapmış olduğunuz bu güzel çalışmalardan biraz bilgi almak istiyoruz efendim. Nelerdir bunlar?
Hay hay.
Müsaadenizle ilk önce biraz önce de haberini vermiş olduğunuz Aziz Can Tokaker kardeşimizin naaşıyla ilgili yakından ilgilendiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Evet.
Yurt dışında yaşayan kardeşimizin İspanya'daki vefatını büyük bir teessürle öğrenmiş durumdayız.
Evet.
Kendisine ilgili Allah'tan rahmet, kederli ailesine de sabır temenni ediyorum. Son rahleye kadar da bu süreci takip edeceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Evet, teşekkür ederiz.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın özellikle 8. ayın birinden önce yurt dışında borçlanarak emekli olma noktasında başvurularını yapmış olan insanımızın SSK'dan gelen bildiriler sonrasında ilgili evraklar varsa ki bu eksik evrakları tamamlamayla ilgili bazı çalışmaları söz konusu olabiliyor. Bu eksik evrakların tamamlanabilmesi için kendilerine verilen 3 aylık bir süreç vardı. Şu anda bildiğiniz üzere yurt dışındaki vatandaşlarımızın yaşamış oldukları ülkelerdeki kamu binaların birçoğu tatil edilmiş durumda.
Evet.
Birçoğunun tatil edilmiş olması hasebiyle evraklara ulaşamama imkanları var. Bu çerçeve içerisinde Aile ve Sosyal Çalışmalar'la yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda SGK Genel Müdürlüğümüzün yayınlamış olduğu bir bildiriyle bu belgelerin 7.
Doğru.
ayın 31'ine kadar tedarik edilebilme imkanını sağlamış oluyoruz. Bu da yurt dışındaki vatandaşlarımız için büyük bir kolaylık manası teşkil ediyor. Büyük bir kolaylık manasına gelmiş oluyor.
Bu güzel bir müjde. Bir de bu HGS ve OGS'ler vardı. Hatta en son 3 aylık arabaların 2 sene Türkiye'de kalmasıyla ilgili bir mevzu vardı. Onunla da güzel bir çalışmalarınız var. İsterseniz onları da buradan duyuralım. Sevinsin insanlar.
Yani bu konuyla ilgili olarak vermiş olduğumuz kanun teklifi var. İnşallah bu kanun teklifimizin takibini yapacağız ve genel kurulda yasalaşması için gayretlerimizi göstereceğiz. Türkiye'deki bulunan araçlar biliyorsunuz bu ücretli otoyollardan geçtikleri zaman, bu ücretli otoyollardan herhangi bir ücret ödemeden geçtikleri zaman takip eden 15 gün içerisinde bu ödemeyi yaparlarsa hiçbir cezai müeyyideye karşılaşmadan bu ödemeyi yapabiliyorlar.
Evet.
Maalesef yurt dışındaki vatandaşlarımız eğer bu ücretli otoyolları kullanırlar ise takip eden 15 gün içerisinde de ödemelerini yapmış olsalar çarpı 4 ile cezai müeyyide ile karşılaşıyorlar. Bu cezai müeyyidenin yurt dışındaki vatandaşlarımız için, yurt dışı plakalı araçlar için de yurt içindeki plakalı araçlar gibi uygulanması için olduğumuz bir kanun teklifi var.
Evet.
Bunun takipçisi olacağız ve inşallah yaz ayı gelmeden önce de bunu kanunun teklifimizin yasalaşması için çalışmalarımızı yaparak yurt dışındaki vatandaşlarımıza verebileceğimiz bir başka müjdeli haberinde verilmesini sağlamış olacağız.
İnşallah efendim, inşallah. Arabalarla ilgili, araçlarla ilgili giriş çıkışlar 2 seneden fazla konusuyla ilgili vardı bir de herhalde.
Evet, yani bu konuyla ilgili vatandaşlarımızın zaman zaman bizlere yöneltmiş oldukları sorular vardı. Yani 730 gün Türkiye'de kalmış oldukları süreç içerisinde hakkı kullanan vatandaşımızın araçta olmasa dahi bu haktan eşinin, yurt dışında yaşayan eşinin, çocuklarının veyahut da anne babasının faydalanıp faydalanamayacağı yönünde maalesef bir muğlaklık oldu.
Evet. Evet.
Bunu kesin olarak bilemediklerini ifade etmişlerdi. Bu muğlaklığın giderilmesi konusunda çalışmalarımız şu anda Gümrük Bakanlığımızın ilgili internet sayfasında da yayınlanmış durumda. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın hak sahibi olan kişi eğer araçta değilse dahi anne babası, yani yurt dışında yaşayan anne babası, çocukları veyahut da eşi tarafından kullanabilme imkanına, hakkına sahip.
Evet.
Bir de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın 730 günlük süreyi kullandıktan sonra bir sonraki hakkını kullanabilmesi için yurt dışında ne kadar kalması gerekiyor? Bu sürenin kesintili mi, kesintisiz mi olacağına dair soruları vardı. Eklenmiş olan bir soruyla birlikte 77. soru diye hatırlıyorum.
Evet.
Bu sorunun da cevabını vermiş olduk. Güncellenmiş olan sayfada bütün bu sorulara cevap bulabilme noktasında vatandaşlarımızın bilgisini sunmuş olduk.
Evet.
Bunu sosyal medyamızdan da paylaşmış olduk efendim.
Efendim çok güzel. Bir de siz aynı zamanda Yurtdışı Dış Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı Alt Komisyon Başkanısınız. Bu meyanda biliyorsunuz ki Miraç Kandili'nde koronavirüse rağmen Miraç Kandili'nde camimiz, yani Merkez Camii'nden bir canlı yayın yapılmıştı. Buradaki insanlar en azından camilerden o gelen duaları, ilahileri evlerinde seyrederek huzur bulmuşlardı. Şu içerisinde seyretmişlerdi. Şimdi önümüzdeki günlerde Ramazan geliyor. Yine orada mübarek geceler var. Bu konuyla ilgili siz yine alt komisyon başkanı olarak, çünkü YTB bu konuda tahmin ediyorum, YTB'nin organizesiydi bu DİTİB'le birlikte. Camilerimizde bu tür organizasyonların yapılmasında fayda olacağına inanıyoruz biz. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ramazan ayı manevi iklimimizin zirveye çıkmış olduğu ay. Bu ay içerisinde bizler birbirimizle kenetlenmeyi, birbirimizle kucaklaşmayı arzu eden bir toplumuz. Cem olmayı, cemaat olmayı, bir araya gelmeyi, halleşmeyi arzu eden bir toplumuz.
Evet.
Eğer şu andaki koronavirüs salgını sebebiyle bunu gerçekleştiremiyorsak bu manevi iklimi evimizde, hanemizde yaşamayı arzu ederiz. Bunun sağlanabilmesi için bizlerin üzerine düşen görev neyse bizler de bunu yetkililerimizle konuşarak yurt dışındaki vatandaşlarımıza bu imkanın sağlanması noktasında takipçi olacağımızı ifade etmek isterim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, siz bize lazımsınız Sayın Sırakaya, Sayın Vekilim. İnşallah koronavirüsten sonra bekliyoruz.
İnşallah bizler sizler için varız ve hizmet etmeye devam edeceğiz. Saygılar.
İyi akşamlar efendim, sağ olun.
Hayırlı akşamlar efendim.